Konstrüktivizm. Ülkeler neden birbirini düşman olarak görür? Peki ya bu düşmanlık sadece bizim inandığımız bir şeyse? İşte bu sorulara en farklı cevabı veren teori: konstrüktivizm. Konstrüktivizm, uluslararası sistemin realizmdeki gibi nesnel bir gerçeklik olmadığını savunur. Ona göre, dünya, devletlerin fikirleri ve etkileşimleriyle sosyal olarak inşa edilir. Konstrüktivizmin en önemli sözlerinden biri şudur: Anarşi, devletlerin ona atfettiği şeydir. Yani anarşi, kendiliğinden bir çatışma ortamı yaratmaz. Bu algı, devletlerin birbirini nasıl gördüğüne bağlıdır. Eğer birbirlerini düşman olarak algılarlarsa, sistem de düşmanca olur. Bir devletin davranışları, onun kimliğiyle yakından ilişkilidir. Aynı zamanda uluslararası normlar da çok önemlidir. Nükleer silahların kullanımının yasak olması veya insan hakları gibi normlar, devletlerin davranışlarını belirler. Bu normlar, tıpkı sosyal kurallar gibi, etkileşimlerle ortaya çıkar. Özetle, konstrüktivizm, uluslararası ilişkilerin fikirlerle şekillendiğini, devletlerin kimliklerinin ve oluşan normların sistemi sosyal olarak inşa ettiğini savunur. Sence de uluslararası ilişkiler, nesnel güç dengelerinden çok, bizim inançlarımızla mı ilgili? Yorumlarda düşüncelerini paylaş.